Herkese günaydın. Saatler şimdi artık KRx'i gösteriyor. Bugün kıymetlimiz Kristal Türkiye'mizi, markamızı, bayrağımızı dinleyeceğiz. Bize bugün vakit ayırdığı için Sayın Yavuz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yavuz Bey, Kristal Türkiye ilk logolaşmaya başladığı andan itibaren ajansımız Sinerji grubunda aynı zamanda başkanı. Çok keyifli sohbeti vardır. Ben gerçekten onunla vakit geçirmeyi de çok severim. Dili çok tatlıdır. Kristal'e karşı inanılmaz heyecanı vardır. Bizim olduğu kadar Kristal onun da bebeği tabii ki. Ve bu 2023 planlamalarımızın içerisinde neler var? Başladığı zamandan bu zamana kadar ne kadar büyüdü? O bundan, onun beklentileri neler ve biz ondan neler isteyebiliriz? Şimdi sözü kendisine bırakacağım ve birlikte keyifli bir sohbet edeceğiz. Burada olduğunuz için her birinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Zennur Hanım. Güzel dilekleriniz için, güzel sözleriniz için. Herkese günaydın diyorum ben de. İyi bir gün olsun. Tabii biraz ilk başlarken kendimden başlayayım diye istedim ama arkadaşlar tanıyanlar vardır mutlaka. Belki tanımayanlar vardır. İlk defa tanışacak olduğumuz arkadaşlarımız vardır. Yavuz Temel ben. Merkezi Bursa'da olan ama Ankara ve İstanbul'da da ofisleri bulunan Sinerji Grubun ajans başkanıyım. Tam hizmet ajansıyız. Yani 360 derece bir markanın, kurumun ihtiyacı olan tüm tanıtım çalışmalarını bünyesinde yapabilecek bir ajans diyebiliriz buna. Global anlamda müşterilerimiz var, çalıştığımız firmalar var, ulusal anlamda müşterilerimiz var. Yerelde Bursa'da, Bursa Büyükşehir Belediyesi, işte Çelebi Havacılık Holding dediğimiz global anlamda müşterilerimiz var. Savunma Sanayi Başkanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, TürkSat, TUSAŞ, Aselsan gibi kurumlara da çeşitli projelerde hizmetler veriyoruz. Ben tabii böyle teorik bir eğitim mantığından öte biraz daha sohbet, daha çok pratiği merkeze alan bir arkadaşlarımla konuşma ihtiyacı hissediyorum. Hani böyle çok sıkıcı değil de biraz sohbet havasında marka, markalaşma, markanın önemi, bunlardan biraz bahsedeceğiz ama biz çok uzun zaman önce tanıştığım Mustafa Bey'in üzerinden biraz ilerlemek istiyorum. Çünkü lider olayı, markalaşmada liderlik olayı çok önemli. Biz tabii tanıştığımızda daha gençtik. Ben de biraz gençtim, öyle söyleyeyim. Şimdi gayrimenkul sektörüyle alakalı çok değişik şeyler yapıyorlardı. Farklı çatılar altında. Şu anda rakibimiz olan diyebileceğim Yabancı merkezli büyük markalarda diyelim, büyük başarılara imzalar atıyorlardı. Ve biz o süreçte onlara işin şey kısmında, iletişim kısmında, reklam kısmında destek oluyorduk. Biraz kabına sığamama gibi bir durum baş göstermeye başladı ve aramızda yapmış olduğumuz sohbetler neticesinde, tabii onların da zaten kendi içlerinde yapmış oldukları planlamalar neticesinde bunun artık yerli ve milli bir markayla, tamamen Türk sermayesiyle o anlamda farklı bir duruşla hayata geçirilmesi konusunda artık şartlar yavaş yavaş oturmaya başladı ve bize dediler ki Yavuz Bey, bize artık sen bir yeni bir marka kimliği çıkartmamız gerekiyor. Kristal ismi hep vardı zaten. Belli şeylerin arkasına takılı ilerliyordu. Öyle diyelim. Kristal Türkiye olarak yola çıkış serüveninde beni inanılmaz heyecanlandırdı o süreçte. Yani çok büyük bir keyifle böyle ilmek ilmek işleyerek gece toplantılarıyla orada burada işte ofislerde dışarıda aklımıza gelen şeyleri birbirimizle paylaşarak heyecanımızla diyelim. Biz de çok heyecanlandık çünkü gerçekten bir hedef ortaya konuldu. O hedefi yakalayabilecek miyiz? Nasıl yapacağız gibi böyle bizim için de inanılmaz güzel bir tecrübeydi. Gayrimenkul sektörüyle ilgili tabii başta Mustafa Beyler ama farklı farklı yerlere de işte inşaat firmalarıydı. Yapsak dediğimiz firmalarda onlara çeşitli çalışmalar yapıyorduk. İşte açık hava reklamları vesaire ama bu bambaşka bir şeydi. Bir iddia ortaya koyuyordu. Ve hizmet, tabiri caizse hizmet satmak biraz zor bir şey. Ben de aynı kulvarda olduğum için insanlara hayal satıyorsunuz. Bunu tabii kötü anlamda söylemiyorum. İnsanlara bir şeyleri aslında yaşamadan onu yaşattırmaya çalışıyorsunuz. Ne kadar konforlu olduğunu, ne kadar iyi olduğunu, ne kadar güven veren bir şey olduğunu izah etmeye çalışıyorsunuz. Bu oldukça aslında kıymetli ve bir o kadar zor bir iş. O anlamda tabii tüm bu sektörde, gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren arkadaşlarımı da ben o anlamda kutluyorum. Gerçekten zor bir iş yapıyor herkes. Ve tabii hani toplumun da emlakçıya tırnak içerisinde bakış açısını da biraz da biliyoruz. Onu da işte bu tip kurumsal yapıların kırabileceğine biz her zaman inanıyoruz. Neden? Bir kurumsal yapının arkasında olduğu, bir markanın, güven veren bir markanın çatısı altında bu hizmeti yürütebildiği ve bu güven veren markayla iyi bir <clears throat> müşteri memnuniyeti yakalayabildiği zaman aslında kendisinin de muteber işinde saygı duyulan, <clears throat> işine saygı gösterilen insanlar olabileceğini aslında o gerçeği bir kenarda tutmak da gerekiyor. Hani onu da bir böyle parantez içerisinde belirteyim. Biz tabii o süreçte başladığımızda <clears throat> markanın önemi, markanın bize, işimize katacağı artılar, anlamları alt alta koyduk. Kristal Türkiye markası logosuyla, kurumsalıyla vesaire o zaman çıktı. Tabii böyle <clears throat> işte İstanbul'a geçiş süreci vardı. İstanbul, Bursa'da tabii başladık bu konuyu ama hep kendi aramızda da konuşuyorduk. Bu konunun tabii yine Bursa'yı seviyoruz. Sıkıntı yok ama bu konunun İstanbul'dan her büyük kuruluş gibi İstanbul'dan yönetilmesi gerektiğini, payitahttan yönetilmesi gerektiğini biz ısrarla söylüyorduk. O anlamda tabii bu taşınma süreci, merkezin oraya alınma süreci vesaire sonuçta buraya kadar geldik. Zaten birçok arkadaşım da, yeni katılanlar mutlaka vardır ama birçok arkadaşım da Kristal'in bu sürecini yakından takip etmiştir diye düşünüyorum. Ben şimdi Kristal'le alakalı bir girişte bir parantez açtım ama birkaç şeyden de bahsetmek istiyorum müsaadeniz olursa. Şimdi marka kavramıyla bir başlamak istiyorum. Hani marka bir işletmenin kendisini diğer işletmelerden ayırmak için kullandığı sembol, sözcük, logo veya herhangi bir ifade biçimi. Ve dolayısıyla hani birbirinden, diğer rakiplerinden ayrışmak üzere oluşturulmuş bir ifade biçimi. Biz açıkçası bu noktada baktığımızda, kendi sektörümüze baktığımızda birçok rakibimiz var. Yerli, yabancı. Herkesin bir iddiası var. Ve bu noktada bizim markalaşma dediğimiz konuya ehemmiyet göstermemiz gerektiği gerçeği ortaya çıkıyor. Şimdi markalaşma neden önemli diye söylediğimizde de şimdi marka aslında bilinirliği artırıyor. Yani akabinde bu markalaşmayla beraber marka değerinizi artırıyorsunuz. Yeni kitlelere ulaşmamızı sağlıyor. Hedef kitle dediğimiz aslında kitlelere ulaşmamızı sağlıyor. Markaya olan güveni ve bağlılığı artırıyor. Markalaşmaya yapılan tüm yatırımlar, tüm çalışmalar, öyle söyleyeyim. Reklam ve pazarlama stratejimizi destekliyor. Artı satışlarımızı veya işte o hizmetin alınmasını, artmasını sağlıyor.
Bir de tabii rakiplerimizin önüne geçmemizi sağlıyor. Bu gibi faydaları var bize markalaşmanın. Tabii markalaşmak için de markalaşmada başarılı olmanın da bir takım yöntemleri var. Bunlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Bir kere rakiplerimizi iyi tanımamız gerekiyor. Yani sektörde, bizim sektörümüzde bulunan başat diye nitelendirebileceğimiz rakiplerimizi kendi kulvarımızda bizimle beraber koşan, aynı istikamete doğru koştuğumuz fakat tabii önüne geçmeye çalıştığımız bu rekabet koşullarında rakiplerimizi iyi tanımamız gerekiyor. O şaşırtıcı yeniliklere imza atmamız gerekiyor bununla beraber. Farklı rakiplerimizden farklı yönlerimizi öne çıkarmamız gerekiyor. Yani mesela Apple'ı örnek verecek olursak, hani global bir marka üzerinden bunu şey yaparsak, tabii kendi kulvarında birçok rakibi var ama her seferinde bir takım yenilikçi yönleriyle müşterilerini, hedef kitlesini, kendisini takip edenleri şaşırtıyor ve hayran bırakıyor bir şekilde. Yani ya işte yeni çıkartmış olduğu bir teknolojiyle ya da yaptığı farklı bir hamleyle. O yüzden bu öne çıkarma olayı bizim için önemli. Biz de kendi markamızı tabii burada düşündüğümüzde kristalin farklı yönlerini öne çıkarmamız gerektiği gerçeğinden hareket etmemiz gerekiyor markalaşma sürecinde. Tabii kararlılık burada da çok önemli. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Kararlılık ve bağlılık dediğimiz konu markalaşmada başarılı olmanın yollarından biri olarak. Burada şu örneği çok rahatlıkla verebilirim. Yani mutlaka bizim şimdi işte kurucumuz Mustafa Bey bu süreçte bir takım zorluklar yaşıyor. Belki sizler buna şahit oluyorsunuz. Belki onlar kendi içlerinde bir takım problemler yaşıyor olabilirler. Şu anlamda söylüyorum. İşte acımasız rekabet koşulları olabilir dersiniz buna. İşte finansal sıkıntılar dersiniz. Şirket anlamında demiyorum. Ülke genelinde veya piyasadaki yaşanan sıkıntılardan bahsediyorum. Ama buna rağmen biz çıktığımız yolda ilerleyeceğiz ve sonuna kadar Kristal markasını çıkabildiği en yukarıya kadar, zirveye kadar taşıyacağız kararlılığıyla bu zamana kadar ilerlediler. Doğal olarak bu kararlılık sürecini hiçbir zaman bırakmamamız gerekiyor ve markaya bu anlamda bir bağlılığımızın olması gerekiyor. Bu sadece lider üzerinden değil de bu marka çatısı altında kendini bu markaya ait hisseden, bu markanın bir parçası hisseden herkesi açıkçası ilgilendiren bu konu. Bir de bu maddelerden birisi, şimdi ben bakıyorum böyle madde madde not almıştım önüme. Tutarlı davranmak. Yani markalaşmada başarılı olmanın yapı taşlarından biri de tutarlı davranmak. Nedir bu tutarlı davranmak? Şimdi başarılı bir marka olmak isteyen işletmelerin her zaman kaliteli ürünü ya da hizmeti, biz hizmet sektöründe olduğumuz için kaliteli ürünü veya hizmeti sunmayı hedeflemesi gerekiyor. Yani aslında şöyle, biraz klasik bir laf olacak ama her müşteriyi ilk müşteri olarak benimsemesi, böyle kabul etmesi, sanki ilk müşterisiymiş gibi hareket etmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Bu aslında markalaşma sürecindeki tutarlılık ya da tutarlı davranmanın altını dolduran en önemli örnek diyebilirim. Liderlik konusu önemli. Burada markalar için, markaların markalaşma sürecinde başarılı olması için mutlaka bir lidere, lider iletişimine ihtiyacı var. Bu anlamda da ben Kristal'i çok şanslı görüyorum. Yani dostluğumuz olduğu için değil sadece ama gerçekten iyi bir lider olduğu için Mustafa Bey o anlamda lider iletişimini yürütmekten de keyif aldığım bir lider aslında, öyle söyleyeyim. Hani klasik şeyler olacak, örnekler olacak ama Türkiye'de mesela Sabancı Holding dediğimizde yıllar önce rahmetli olmasına rağmen Sakıp Bey, Sakıp Sabancı hala insanların aklındadır. Koç Holding dediğimizde hala daha Vehbi Koç'un ismi geçmektedir. Apple dediğimizde bu insanların hepsi vefat etmiş farkındaysanız. Steve Jobs önümüze çıkmakta. Çünkü iyi bir lider iletişimiyle, iyi bir liderlikle belli bir yere taşınan bir marka markanın ortaya çıktığını aslında görüyoruz. Ve liderin bu anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. Ki kitabi olarak da zaten bu çok önemli olarak nitelendiriliyor. Bir de tabii pazarlama ve pazarlama iletişimi, yani ya da markayı görünür kılma. Şimdi burayı biraz açacağız. Yani pazarlama iletişimi dediğimiz aslında konu markayı görünür, bilinir ve tanınır kılmak adına yapılan tüm iletişim çalışmalarının bütünü anlamına geliyor. Bunu Promosyonla, basın iletişiminden ya haber bültenine veya bir iç iletişim çalışmasına kadar geniş bir yelpazede ele alabileceğimiz bir konu. Biz asıl üzerinde durduğumuz, asıl lokomotif konu aslında bu. Ben burada özellikle 2023 yılı planlamasında bizim Kristal Türkiye ile 2023, yani Türkiye'nin 100 yılı diye nitelendirdiğimiz 2023'te bir iletişim planı ortaya koyduk. Aslında bir iletişim planı ortaya çıkarttık. Fakat maalesef hani Şubat ayında yaşamış olduğumuz, hatta bunu Ocak, Aralık ve Ocak ayında da başlatmıştık. Bursa merkezli olmak üzere ciddi bir açık hava planlamasıyla buna bir start verelim dedik. Güzel de feedbackler, güzel de geri dönüşler aldık diye biliyorum o anlamda. <clears throat> Akabinde işte o süreçte tam ona denk gelen işte Antalya'daki broker kampımız oldukça güzel geçti. Hem bir iç iletişim anlamında hem de dışarıya vereceğimiz mesaj noktasında bizim için çok kıymetliydi. Orayı da çok keyifle katılan, keyifli hale işte brokerlar, profesyoneller çok o anlamda güzel bir ambiyans ortaya çıkmasına sebep oldu. Akabinde de işte farklı şeyleri tam hayata geçirecekken çok ciddi bir elim bir deprem gerçeğiyle karşı karşıya geldik. Maalesef hani zaten süreci herkes biliyor. Herkes elinden geldiğince, Kristal de bu süreçte elinden geldiğince bu sürece destek olmaya gayret etti. Bunun iletişimini çok yapmamaya çalıştık. Çok fazla. Yani bunu suistimal etmemek. Başta Mustafa Bey'in özellikle hassasiyetiydi bu. Çok bu konunun üzerinde çok biz bir şey şunu yaptık bunu yaptık diyerek suistimal etmeyelim. Ne yapıyorsak tabiri caizse Allah'la kendi aramızda mantığıyla çok yüzeysel bir çalışmayla hani bizim de gönlümüzün orada olduğunu, oradaki vatanımızla birlikte kalbimizin acılarını paylaştığımızı belirttiğimiz bir paylaşımın ötesine çok fazla geçmedik. Ama tabii Türkiye yüzyılı olayı depremin yaralarını sararken biz yine kendi iletişim planımız içerisinde önümüzdeki süreçte neler yapacağımızı tekrar masaya yatırdık. Şimdi yavaş yavaş onları hayata geçiriyoruz. Hepinizin çok keyif alacağı, çok heyecanlanacağınız, kristalli olmanın ayrıcalığını yaşayacağınız bir döneme inşallah tekrar yelken açıyoruz. Öyle söyleyeyim. Burada neler yapacağız? Hani böyle çok detayına girmeyeceğim. Bir takım işte o anlamda bir şekilde tabii iç iletişim çalışması gibi ama sonuçta bunu YouTube'a yüklüyoruz vesaire. Bizde kalsın bazı şeyler. Ama mutlaka basın iletişimi, noktasında güzel çalışmalar yapacağız. Çünkü Kristal'in ulusal bir marka, iddialı bir marka, hatta ve hatta önümüzdeki süreçte global bir marka olma adımlarına dönük bir takım altyapı çalışmalarını bu süreçte hazırlıyoruz. Çeşitli açık hava çalışmalarımız olacak. Yani farklı illerde özellikle bizim daha çok sesimizi duyurmak istediğimiz, potansiyelini gördüğümüz illerde çeşitli açık hava çalışmaları gerçekleştireceğiz. Açık hava dediğimiz bu işte billboardlardır, raketlerdir, CLP'lerdir, işte durak içleridir, totemlerdir. Artık o tip açık hava mecralarını planlıyor olacağız. Tabii önümüzde bir seçim süreci de var. Bu süreci de bir şekilde artık bir şekilde seçimle eşgüdümlü şekilde ilerleteceğiz. Yani güzel bir yıl geçecek inşallah. Hani evet, bir kötü bir deprem olayıyla başladık ama tabii umutlu olmak insanın doğasında olan bir şey. Zaten her acıyla biz bir şeyleri toprağa gömüyor olsaydık eminim herkes birçok yakınını kaybetti bu hayatta. Kimisi annesini, kimisi babasını, kimisi amcasını, yakınlarını ama tabii bir süre sonra o acıyı bir kenara koyup önümüze bakmamız gerekiyor. Bu anlamda da maksadımı aşmak da istemem. Ama tabii ne demek istediğimi anladığınızı umuyorum. Bizim çarkların bir şekilde dönmesi gerekiyor ve Kristal Türkiye çatısı altında herkesin hedeflediği o hedefe doğru emin adımlarla ilerlemesi gerekiyor. Biz de o yolu güzel bir şekilde böyle açıp yanını böyle yöresini düzeltip o yolun taşlarından arındırarak daha taşsız bir yol oluşturmayı açıkçası hedefliyoruz. Amacımız o. Böyle çok daha basite indirgeyerek anlatmak istiyorum. Hani çok ağdalı ifadelerle değil. Çok güzel bir süreç önümüzde bizi bekliyor inşallah ve 29 Ekim tarihine geldiğimizde Türkiye'nin 100 yılını kutlarken bizler de çok farklı şeyler yapıyor olacağız inşallah. Kristal Türkiye olarak, KR olarak. Bu süreçte bizim tabii baktığım hani hali hazırda ilerleyen bir takım şeylerimiz de var Kristal olarak, rutinlerimiz de var. Onlar devam ediyor. Bunlar da çok aslında keyifli. Bilmiyorum hani ben de hasbelkader takip etmeye çalışıyorum sizin kadar olmasa da sektörü ama bence çok kıymetli uygulamalar var Kristal'de. İyi bir profesyonel kadrosu olduğunu düşünüyorum Kristal'in. O anlamda bence şartlar hani un var, şeker var, yağ var ve güzel pişiyor. Bence çok çok daha leziz bir şeyler ortaya çıkacak inşallah, özellikle Türkiye'nin yüzyılında. Türkiye'nin En güvenilir gayrimenkul markası olan Kristal Türkiye'de diyorum. Teşekkür ediyorum. Yani çok sıkmayayım istiyorum arkadaşlarımı da.
Estağfurullah. Ağzınıza yüreğinize sağlık Yavuz Bey.
Eyvallah.
Markayı marka yapan en önemli ögelerden bir tanesi onu temsil eden insanlardır. Az önce de söylediğiniz gibi yani Kristal Türkiye'yi Kristal Türkiye yapan bugün harcanmış zaman, emek, bunun yanında bir de bugün rozetini göğsünün üstünde taşıyan profesyonel, onların açmış oldukları ofisler, ofislere takılmış olan tabelalar, bugün giydirilmiş olan araçlar, dışarıda ihtiyacı olan gayrimenkul alım, satım, kiralamaya ya da yatırımına ihtiyacı olan her müşteriye ben kristal profesyoneliyim diye başlayan her sunumda bile aslında hepsini destekliyor oluyoruz bütün çalışmanın.
Çok özür diliyorum. Bunu ben atladım. Şimdi siz onu söylediniz. Ben biraz daha tabii işin felsefesi üzerinden biraz daha ilerledim ama şunu söyleyeyim. Önümüzdeki süreçte sanırım onu tamamladık diye biliyorum ama hani bir mesela kartvizitlerimiz komple değişti. Değil mi? Onlar dağıtılacak diye konuşmuştuk en son. Yani onu planlıyorduk.
Evet, doğru.
Okey.
Doğru.
Yani onun dışında birlikte belli yılları geçirdiğimiz ofislerle alakalı farklı çalışmalarımız olacak. Bunlar iç iletişim çalışması şeklinde ki diğer biraz daha yeni arkadaşlarımızı da motive etsin diye istiyoruz. Aslında bütün ofislerimiz, bütün brokerlarımız, bütün profesyonellerimiz bizim için hepsi çok kıymetli. Ama hani şey var ya, çayda dem, askerlikte kıdem gibi bir <laughs> laf var. Yani tabii işin esprisi. Bunlarla ilgili de farklı planlamalarımız olacak. Safari çok keyifliydi. Ben katılmak istiyordum ama artık videodan ben ham görüntülerden izledim. Olsaymışım keşke diye de hiç geçirmedim değil. Hele şimdi Ramazan ayındayız. Güzel de bir cağ döner olayı falan olmuş galiba. <laughs>
Çok keyifli geçti. Çok keyifli geçti gerçekten.
Eyvallah.
Hani biz hep yukarıdan baktığımız zaman yapılan her işin profesyoneller tarafından sahiplenilmesi bize doğru yolda gittiğimizin en güzel göstergesi oluyor. Kristal bizim kıymetlimiz ama biz burada bir logodan, bayraktan da bahsetmiyoruz hiçbir zaman. Bizi bir araya getiren değerlerimiz var. Birlikte olmaktan keyif aldığımız, birlikte yapmaktan onur duyduğumuz bir işimiz de var. Her ay müşterilerimizle de tek tek iletişim halindeyiz. Biz mutlu müşterimiz var biliyorsunuz, siz de yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Onlarla konuşup aldıkları her hizmeti değerlendirdiğimiz zaman da evet, Kristal Türkiye gerçekten 3 yaşında olmasına rağmen biz 13 yıldır hizmet veriyoruz sektörde ama 3 yıldır marka olarak ve profesyonellerimizle Türkiye'ye hizmet vermeye çalışıyoruz. Doğru yolda olduğumuzu hissediyoruz. Bunu söylemek, kelimelere dökmek belki çoğu zaman elden gelmese de, dilden gelmese de biz bunun karşılaştığımız müşterilerimizle de hissettiriyoruz. Bugün burada olan temsilcilerimizin her biri yarın o en büyük hedeflediğimiz resme ulaştığımızda oraya beraber yürüdüğümüz en kıymetli adımları attığımız kişiler. Yavuz Bey dedi daha Türkiye genelinde markamızın ulaşılabilir alanlarda görsel reklamları çıkacak.
Evet.
Yazılarımızı daha da güçlü bir şekilde götüreceğiz.
Evet.
Kartvizitlerimiz yenilendi. Yeni döneme geçiyoruz. Bunları da tüm profesyonellerimize hediye olarak gönderiyoruz. Hepsinin baskısına geçiliyor bugün itibariyle. Herkese çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere. Yavuz Bey, size de çok teşekkür ederiz değerli vaktiniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bana bu güzel etkinliğinizde yer ayırdığınız için herkese iyi çalışmalar diliyorum. Gününüz güzel geçsin.